En iyi kapı tipi metal dedektör, Güler Güvenlik, güvende kalın.
Güler Güvenlik'in en iyi kapı tipi metal dedektörleri, iş yerlerinizi, ticari binalarınızı ve endüstriyel tesislerinizi en üst düzeyde korumak için özel olarak tasarlanmıştır. Yüksek hassasiyetli dedektörlerimiz sayesinde tehlikeli metalleri anında tespit eder, girişlerdeki güvenliğinizi artırır. yedi yirmi dört kesintisiz koruma sağlayarak potansiyel tehditleri önceden engeller. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde sisteminizi kolayca yönetebilir ve güvenlik durumunuzu kontrol edebilirsiniz. Otomatik alarm ve bildirim özellikleriyle olağanüstü durumlarda yetkili kişilere hızlıca bilgi iletilir, gerekli önlemlerin alınmasını sağlar. Türk Standartları Enstitüsü, Hizmet Yeterlilik Belgeli ve kurulum onaylı uzman ekibimiz tarafından profesyonelce gerçekleştirilen montaj hizmeti ile kapı tipi metal dedektörlerimizle güvenliğinizi sağlamlaştırır. Güler Güvenlik'in sunduğu çözümlerle iş yerinizi koruyun, çalışanlarınızla huzur içinde çalışın.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.